Sayın Mütevelli Heyet Başkanım, Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcım, değerli dekanlarım, değerli katılımcılar, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde Hemşireler Haftası'nda konferans düzenlendi. Konferansta Mütevelli Heyeti Başkanı Dr. Talip Emiroğlu, KOSTÜ Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas ve Kocaeli İl Sağlık Müdürü Sayın Operatör Doktor Yüksel Pehlevan açılış konuşması gerçekleştirdi.
Malumunuz pandemide çok yoğun bir 2 yıl geçirdik. Sağlık sistemimizin bu süreçte çok başarılı bir sınav verdiğini düşünüyorum. Tabii ki bu sınavda en büyük etmenlerden biri, katkılarından biri de hemşirelerimiz, ebelerimiz, doktorlarımız tabii ki hemşirelerimiz. Çünkü hastanın en yakınında olan kişiler hemşireler oldu.
Etkinlikte KOSTÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Füsun Terzioğlu, Uluslararası Hemşireler Birliği'nin 2022 yılı teması olan küresel sağlığın güvence altına alınmasında hemşirelik mesleğine yatırım yapılması ve haklarına saygı gösterilmesi başlıklı konferans verdi.
Yapılmıştır. Bu kapsamda 2020 yılı Dünya Sağlık Örgütü tarafından Hemşireler Yılı ilan edilmiştir. Bu da ilk kez Dünya Sağlık Örgütü'nün bir meslek üyesine vermiş olduğu önemi gösterir. Çünkü şu ana kadar Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir yıl ilan edilirken hemşirelik dışında hiçbir meslek grubuna bu anlamda yatırım yapılmamıştır.
Kocaeli İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Yüksel Pehlevan da hemşirelerin Hemşireler Haftası'nı kutladı. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas da öğrencilere yapay zeka, robotik ve dijitalleşme konulu ücretsiz eğitim ve sertifika vereceklerinin müjdesini verdi.
Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi olarak eğitim anlayışımız dünyadaki şu anda gelinen en ileri noktayı ülkemizin koşullarında bölgemizi ve üniversitemizi dikkate alarak öğrencilerimize aktarmak, uygulamak. Bunların başında ne geliyor arkadaşlar genel olarak? Herkes kendi mesleğini, bunu aramızda konuşuyoruz. Kendi mesleğini çok iyi öğrenecek ama mesleğinin yanında ilave olarak sertifikalar, kısa kurslarla bunları destekleyecek ve böylece hayata atıldığında kolayca dönüşebilen.